Herkese merhaba. Bugün Bağla'dayız. Lokasyon olarak markalı yeni sitelere komşu ve eski köklü sitelere komşu çok kıymetli bir lokasyondayız. Biraz deniz manzarası, çokça dağ ve doğa manzarası olan 422 metrekare arsa üzerinde müstakil bir ev burası. Tamamen Hekimköy taşından yapılmış. Gördüğünüz gibi 3'e 7 büyüklüğünde çok keyifli bir havuzu var. Havuzun etrafındaki ahşap dek alanlar eve ayrı bir keyif katmış. Evin en önemli özelliği her şeyle kendine yetebilen bir ev olması. Kendine ait su deposu, arıtması, jeneratörü, iki araçlık kapalı garajıyla dört dörtlük yaz kış yaşamak için çok iyi planlanmış, çok keyifli bir ev burası. Bu harika evin çok keyifli, süper aydınlık ve insanı sürekli yemek yapmaya teşvik eden çok şık mutfağındayız. Şimdi müsaade ederseniz önce bir kahve koyacağım kendime. Bu görmüş olduğunuz mutfak adası ve çok sayıda dolabı ve salona olan aksesiyle gerçekten çok keyifle hem ailenizle birlikte zaman geçirirken hem de güzel yemek yapma anları yaşamak için planlanmış. Yemek odasına geçiş ve salonla birlikte tek parça olması çok keyifli. Evdeki her detay gibi mutfaktaki bütün detaylar da birinci sınıf çok kaliteli ve ithal. Bu evde, bu mutfakta yemek yapmak için eminim sabırsızlanıyorsunuz. 253 metrekare 4+2 olan bu evin şu anda çok keyifli salonunda şömineye karşı okuma bölümündeyim. Karşımda çok güzel Aspat Tepesi ve dağlar, keyifli bir manzara. Ev yaz kış yaşamak için planlanmış. Şömineye ek olarak yerden ısıtması da mevcut. Giriş katta güzel bir salon, şömineli, mutfak ve yemek salonu olarak da kullanılan bir kış bahçesi mevcut. Üst katta iki tane aydınlık yatak odası ve aşağıda 2+1 misafir evi ya da yardımcı evi olarak kullanabileceğiniz bir alanı da mevcut.
Şu anda ana yatak odasındayız. Çok güzel güneş alan aydınlık bir yatak odası burası. Önünde güzel bir yoga odası gibi kullanabileceğiniz veya çalışma odası yapabileceğiniz gene aspat tepesine doğru bakan çok hoş bir kapatılmış balkon var. Kendine ait bir giyinme odası ve kocaman çok şık bir banyosu var. Evde kullanılan her şey gibi banyolardaki mermerler de ithal. Hatta İtalya'dan getirilmiş. Evin bütün aksesuarları ve renkleri çok özenle seçilmiş, keyifle yaşamak için planlanmış. Bodrum'da hayalimdeki yaşamak istediğim ev bu olabilir diyorsanız ve daha fazla detay öğrenmek isterseniz bize ulaşın. YouTube'da abone olmayı, videoları izlemeyi ve sevdiklerinizle paylaşmayı unutmayın. Görüşmek üzere.